Dünyanın beni nasıl gördüğü pek önem arz etmiyor.
Takımın kahraman yasaklıyor. Takımın kahraman yasaklıyor. Kahramanını seç.
Ya benim kurallarımla oynarız ya da yine benim kurallarımla.
Düşman kahraman seçiyor.
Bir düşüyor gidip birazcık eğlenelim.
Eğlenelim. Kahraman seçiyor. Bir cevap alana kadar ez, kır ve geç.
Aşk altın tacı gölgelerde bırakır.
Düşman kahraman seçiyor.
En umutsuz anlarda doğar
Bana hedefini
Takımın kahraman
umut dolu
gösterin.
seçiyor.
yarınlar.
Sakin ve serin.
Benim görevim canlıları
Tıpkı buz gibi.
Düşman kahraman seçiyor.
korumak.
I fight for my dreams, my family, and the persecuted. So long as I can breathe, my fight goes on.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu kasaba iki çete için çok da büyük değilmiş be. Çok kötü olmak çok iyi be.
İlk kan.
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim. Sadece ezikler kurallara göre oynar. Yeni icadımı test etmek için savaş gibisi yok. Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum. Uyu ve bir daha uyanma.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Eller yukarı. Sen hiç bilmez misin?
Geri çekil.
Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar.
Düşman katledildi.
Rahat olsanıza biraz ya.
Düşman katledildi.
Gören de bunu ilk defa yapıyorsun sanır. Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacağım. İlham patlaması.
Geri çekil.
Gözüme kestirdim seni.
Düşman katledildi.
Aleykümselam Haşim'im, hoş geldin.
Eller yukarı.
Kaplumbağaya saldır.
Gözüme kestirdim seni.
Bir düşmanı katlettin.
Onlara ciddi olduğumuzu gösterelim.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Dua edelim de bu şeyin bir kullanma kılavuzu olsun. Ah Kaan, sen ne güzel bir ilham kaynağısın.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
İyiler asla kazanamaz. Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Geri çekil.
Uyu ve bir daha uyanma.
Manamız bitti. Base'imizi atalım değil mi?
Planda minik bir değişiklik yapıyoruz.
Saldır.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Seri katil.
Haşim, seste bir sıkıntı var mı?
Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Seri katil.
Yat oğlum aşağı.
Tamamdır.
Sadece ezikler kurallara göre oynar.
Kana susamış. Buraya kadar.
Yani. Diğer maça Wild Rift'e geçelim ya.
Bekle.
Olur mu?
Bu kadar kaytarma yeter.
Supportsuzum. İki gündür supportsuzum ve gına geldi. O yüzden bu oyuna girdim yani. Bu oyunda çok da support'un bir önemi yok yani. Takım oy- oyunu önemli. Ana hesaplarla ya. Diğer hesapları sonra kasarız.
Çok kötü olmak çok güzel. Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Yemin ediyorum yanıma Lux'ları, Zyra'ları.
Uyu ve bir daha uyan.
Gına geldi ya. Yok Morgana'sı, yok Zyra'sı.
Sadece ezikler kurallara göre oynar. Havai
Hay ben sizi senin ya. Discord sorunumuz var ya. Oyun içi mikrofonu açarız. Daha iyi olur. Ama şu var, doğru. Oyun içindeki mikrofonu açarsam bu sefer ee, şeye yayına sesim gitmiyor.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Düşman katledildi.
Yani aslında çok da sese gerek yok. Artık birbirimizin ne yapabileceğimizi biliyoruz.
Rahat olsanıza biraz ya. Ben de bunu ilk defa yapıyorum.
Hay ben senin var ya verdiğin hasara tüküreyim büyücüler ya.
Saldır!
Oğlum adamı bir boş bıraktık, iki tane kule aldı lan. Ya bak işte ben bundan bahsediyorum. Yani
Bu kadar kaytarma yeter.
Geri çekil. Seri katil. Geri çekil.
üst tarafa çıkıyorum, üç tane adam kafama geliyor. Bir de gidiyorum, yukarı taraf boşalıyor.
Adım Ixia. Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Bir öndeyiz yani. Kill olarak öndeyiz. Ama neden bu şekilde kaybediyoruz çözemiyorum. Bak tek bir fight'ta da oyun gider.
Sen hiç bilmez misin?
Bak bana geliyorlar.
Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan.
Yani
İlham patlaması.
helal lan. Abi işte böyle adam biliyor, koşturuyor ya. İzlemedi yani.
İçin yeni bir alet.
Ölsün gitsin demedi.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ah Kaos, sen ne güzel bir ilham kaynağısın.
Şimdi ne durumdayız? yedi bin dört yüz gold kasmışız.
Sen hiç bilmez misin?
Koridorları temizle.
Yangınların çoğu küçük kıvılcımlardan çıkar. Adım Ixia.
Geri çekil.
Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Şöyle aldık.
Tüh be, benim hatam. Kenara kaykılın ve ablanızı izleyin.
Ulti hazır değil. Kana susamış.
Kana susamış.
İyiler asla kazanamaz.
Oğlum ne maçlar kaybettik. Görmen lazımdı Haşim.
Bir kule yıktı.
Yani
Ulti hazır değil.
ben fidledim. Çok geriye düştüm. Yanımdaki Lux bir can vuruyorum. Düz vuruş ya.
Çok kendin ol ve kendi yolunu kendin çiz.
Düz vuruş alacağım adamlara E skill ile E'sini atar, kili çalar.
Takım arkadaşın katledildi.
Havai fişekler başlasın. Eller yukarı.
Buraya kadar.
Arkama geçmene tüküreyim senin. bir ve üç ölmek sorun değil de sen ölürken ya takım desteğe gelecek ya da kule açacak.
Katledildi.
Yoksa manasız. Aynen öyle. Yani onu da yapamıyoruz ki.
Ezip geçti.
Ezip geçti.
Lord'a saldır.
Sil baştan başlamak gerek bazen, değil mi?
Saldır.
Anlatayım bu karakteri sana. Çok fazla Mobile Legends bilmiyorsun. Anlamışsındır zaten skill'lerin de.
Lord'a saldır.
Ultimiz hasar vuruyor. Şey pardon, şu skill'imiz hasar vuruyor. Aynı zamanda
Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
adama stun atıyor.
Bir düşmanı katlettin.
Sen öldün. Ondan sonra bu hasar veren bir skill'imiz.
Yat oğlum aşağı.
Pasif falan var mı bilmiyorum.
Yeni vücudumu fethetmek için savaş gibisi yok.
Ultimiz de mesafeyi çoğaltıyor. Jhin ultisi gibi. Ama Jhin ultisini de tutturmamız gerekiyor ya. Bunda o alan
Katlettin.
İyiler asla kazanamaz.
içerisinde varsa otomatik vuruyor. Yani ultiyi açıyorsun, kendin vur çek yapıyorsun.
Takımın bir kule yıktı.
Yani şu kadar mesafede.
Katledildi.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Şöyle bir güzel yanı var. Ultiyi açınca şu skill'lerin de büyüyor mesafesi.
Çok kötü olmak çok iyi.
Kana susamış.
İlham patlaması.
Rakipsiz. Lord'a saldır.
Ah be, kaçtı.
Gözüme kestirdim seni.
Lord'a saldır.
Tüh be, benim hatam.
Kana susamış. Üçüncü vuruşumuz da can çalıyor.
Lord'a saldır.
O çok güzel. Yani birinci seviyede savaş yaptığı tüm A D carry'leri neredeyse yeniyor diyebilirim.
Lord'a saldır. Katledildi.
Yani
Durdurulamıyor. Bir
Havai fişekler başlasın.
bak bu mesafeden kill aldım. Yani güzel support oynadık. Bu adama beğeni atacağım yani. Hatta şöyle takibi alalım da belki ister mi ister oynarız sonra.
Kendi arzularını gerçekleştirmek en kıymetli hazinedir.
O zaman ne yapıyoruz? Discord. Ya benim bilgisayar sıkıntı oluyor ama bir daha deneyelim bakalım Discord'u ya. Risk almak istemiyorum bilgisayardan. Discord açmayacağım diyorum ama
Binlerce arzunun hayat verdiği binlerce kelebek.
geçtim, ses odasındayım. Se şeyi ayarlayayım bir dakika.
Ve bunların her biri fenerimin ışığı içinde.
Yayını kapatıyorum, yeniden yayın açıyorum.